Merhaba, aylardır video atmadığım için bana kızgın mısınızdır yoksa geri döndüğüm için seviniyor musunuzdur? Gerçekten bilmiyorum ancak eğer kızgınsanız bile lütfen son 5-6 ayda neler olduğunu anlatmama izin verin. Yaşadıklarımın ve anlatacaklarımın neredeyse tamamı son attığım videodaki oyunla ilgili. Ayrıca videoyu atlayarak izlerseniz bazı bölümler dışındaki kısımları anlamayabilirsiniz. Attığım topluluk postlarını çok az kişi gördüğü için büyük ihtimalle son videodan bir şey anlamadınız veya oyun hakkında pek bir bilginiz yok. Bu nedenle ilk önce Replicounty Archives'in ne olduğunu anlatmakla başlayalım. Bu oyun aslında 3 oyundan oluşan bir korku oyunu serisi. Ayrıca bu 3 oyunun arasında tanıma ihtimalinizin daha fazla olduğu Stereotypical Obby de var. Bu oyunların birinde şerif istasyonunda çalışan bir vekil oluyoruz. Birisinde klasik bir gün geçiren çocuk oluyoruz. Öbüründe ise çok karmaşık şeyler yaşıyoruz. Oyunu daha detaylı öğrenmek isterseniz kendiniz oynayabilirsiniz. Bu videoda oyunun içeriği hakkında daha fazla bilgi vermeyeceğim çünkü bu videonun konusu bu değil. Ana sayfada her zamanki gibi gezinirken bu oyunla karşılaştım. Daha sonra arkadaşlarımla oynarım diye kaydettim. O günün akşamı oyunu bitirdik ve hiçbir şey anlamadım. Daha sonra oyunun birincisi olduğunu fark ettim ve onu da bitirdik. Ve yine hiçbir şey anlamadım. Ancak ertesi gün kendim için bir serüven başlattım. Uyanır uyanmaz iki oyunu da didik didik ettim. Anlamadığım kısımları çevirdim ve elime sadece birbiriyle alakası olduğunu hissettirmeyen iki oyun geçti. Hala anlam veremediğim detaylar, acil çağrılar ve diyaloglar vardı. Ama başka bir gün oyunun yapımcı şirketini incelememle olaylar bir anda büyüdü. Stereotypical'in Replicounty'nin farklı sonlarına bakmak, 3 oyun arasında detay ve bağlantı aramak derken büyük bir araştırmanın sonucunda bir o kadar büyük bir hikayeyle karşılaştım. Böylesine bir hikayenin belgesel tarzında anlatılmayı hak ettiğini düşündüğüm için çalışmalara başladım. İlk bölümü bitirdikten sonra Monkeys'e attım ve sıkıldığını söyledi. O sıralar bölüm benim içime sinmişti ve bölüme seslendirmeleri eklemediğim için Monkeys'e öyle gelmiştir diye düşündüm. Şimdi dönüp baktığımda cidden bok gibi olduğunu görebiliyorum. Birkaç gün sonra elimde daha belgesele dair hiçbir şey yokken hala sebebini anlayamadığım bir şekilde fragman yayınladım. O da son attığım video oluyor işte. Fragmanı yayınladıktan yaklaşık bir ay sonra belgeselin tamamını bitirdim. Açıkçası o sıralarda benim de hiç içime sinmedi ve bunu birine söyledim. Söylediğim kişinin verdiği cevap ise belgesel fikrinin büyümesinde çok büyük fayda sağladı.
Fakat
Bana hiç farklı sahne yok ki gibi bir cevap verdi ama benim aklımda bu anlatımda belgesele uygun herhangi bir sahne yok ki olarak kaldı. Gerçekten de ortaya çıkardığım şey belgesel değil de oyun bize ne sunduysa o sahneleri koyup arkada uzun uzun konuştuğum bir videoya dönmüştü. Yine de bu kadar emeği çöpe atamazdım. Bölümleri bitirdikten sonra oyunda geçen cutscene'leri seslendirecek olan kişilerden birine yazacakken Tam coba yazacakken bilgisayarım bir anda cobalıverdi. Nedenini anlayamadığım bir şekilde her yeniden başlatışımda aynı hatayı veriyordu. Bir süre düzeltmeyi denedim ama olmayınca internetten araştırdım. Bilgisayarı güvenli modda tekrar açarsam dosyalarımı ve belgeseli flash'a atıp kurtarabileceğimi öğrendim. Denedim ama güvenli moda geçemiyordum. Farklı yollarını da araştırıp neredeyse her şeyi denedim ama olmuyordu. En sonki seçeneğim olan formata yöneldim. Bilgisayarı sıfırladım ve 2 ay boyunca yaptığım her şeyi yok ettim. Fazla sorun yoktu. En azından araştırmam hala bendeydi ve hikaye kafamda duruyordu. Ardından ikinci bir sorun baş gösterdi. Bilgisayarım ana sayfadayken bile çalışmak için kıçını yırtar haldeydi. Google açarken %100 CPU kullanıyor, herhangi bir oyuna girmeye çalıştığımda direkt mavi ekran veriyordu. Birkaç gün sonra ikinci kez format atmaya karar verdim. Formatı attık ama hala çok yavaş çalışıyordu ve bu sefer yaklaşık 15 dakikada bir mavi ekran veriyordu.
Merhaba arkadaşlar.
Abi bir tane koyacağım sana şimdi.
En sonunda pes ettim ve laptopu bir köşeye kaldırdım. Bunlar yaşandıktan sonra bir topluluk postu ve Discord sunucuma duyuru atıp kendimi WhatsApp'tan, Discord'dan, YouTube'dan ve herhangi bir platformdan uzaklaştırdım. Bilgisayar rahmetli olduktan sonra tekrar belgesel hakkında düşünmeye başladım. İlk başlarda erkenden bilgisayarım olursa belgeseli yaz tatiline yetiştiririm diyordum. Ardından aklıma anlatımda belgesel olmaya uygun hiçbir sahne yok ki sözü geldi. Bunu hatırladıktan sonra bilgisayar aldığımda hızlıca yapabilmek için senaryo hazırlamaya başladım. Bölümleri anlatım ve olay bölümü olarak ayırdım. Hikayedeki en ince detayları ekledim. Anlatımı olabildiğince anlaşılabilir hale getirdim. Ben bunları yaparken yaklaşık bir ay geçti ve Discord'a döndüm. Geri döndüğümde karşılaştığım manzara süperdi. Bizimkiler bana şarkı bile yapmış.
Sensiz hayat geçmiyor Tado, geçmiyor kro, artık gelsene Tado.
Herkesle selamlaşıp mesajlara cevap verdikten sonra geri dönmemin en önemli sebebi olan şeye yöneldim. Apple County ve Stereotypical'in yapımcılarından FreeCam özelliği istemek. FreeCam nedir bilmeyenler için şöyle açıklayayım. Bir oyun hayal edin. Örneğin The Strongest Battlegrounds veya Islands.
FreeCam size oyunun her yerini özgürce dolaşmanıza olanak sağlıyor. FreeCam benim anlatımı daha da canlı hale getirmemi sağlayacaktı. Özgürce map'te dolaşıp kayıt alarak sahneler çıkartacaktım. Bu yüzden Ignited Softworks'ün community menajerine yazdım. Bekledim, bekledim ama bir hafta boyunca cevap gelmedi. Tekrar mesaj attım. 2 gün sonra geldi. Aldığım cevap ise şuydu. Çok geç cevap verdiğimiz için özür dileriz. FreeCam Replicant Archives'te pek iyi çalışmıyor. Bu yüzden gerçekten veremiyoruz. Umarım anlamışsınızdır. Daha sonra Stereotypical'de de çalışıp çalışmadığını sordum ama 2,5 ay geçmesine rağmen hiçbir cevap yok. Bu işin yapımcılarla anlaşarak ilerlemeyeceğini anladığımda oyunun map'ini belgesele eklemenin farklı bir yolunu bulmam gerektiğini düşündüm. Aklıma gelen tüm fikirler oldukça uğraştırıcı olduğu için bu projeyi biraz da olsa askıya almaya karar verdim. Daha sonra hiç beklemediğim bir şey oldu. Bir arkadaşla konuşurken konu benim Roblox karakterinin avatarına kaydı. Karakterime ne olduğunu sorduğumda bana bunu attı. O sıralar abimin bilgisayardan arada bir Roblox'a girdiğim için karakterime bilerek öyle yaptığımı düşünüyorlarmış ama ben o hafta hiç oyuna girmemiştim. Hesabın cukkalandığını fark ettikten sonra çalan herifin neler yaptığını incelemeye başladık. Bana avatarımı atan arkadaşa hesabın şifresini söyledim. Şifrenin değiştirildiğini fark ettik. Favoriler kısmına falan baktık. Aradan birkaç hafta geçti ve emanet bilgisayardan hesabı kurtarmayı denedim. Bağladığım Gmail'ı değiştirdiğinden dolayı bunu yapmak için Roblox Support'a yazmam gerekti ve 3 gün gibi bir uğraşın ardından hesabı geri aldım. Geri aldığımda yüklediğim 560 civarlarındaki Robux'un gittiğini fark ettim ki bu pek şaşırtıcı olmasa gerek. Daha sonra favoriler kısmına eklenmiş zibilyon tane oyuna baktım ve neredeyse hiçbirini bilmiyorum. Artık hesabımın 4 sayfalık favoriler kısmı var ve o kadar çok eklemişler ki temizlemeye üşeniyorum. Daha sonra profilde gezerken hakkımda kısmının değiştirildiğini gördüm. Tuhaf tuhaf saçma sapan şeyler yazıyordu. Anlamadım ve pek de umursamadım açıkçası. İşin asıl tuhaf kısmı girdiği oyunlar bayağı enteresandı. Yani continue kısmı Instagram'daki shitpost compilation videolarını aratmıyordu. Ancak işin sonunda hesabı geri aldım ve kafamı bu olaya yormadım. Bazı popüler oyunlara girip baktığımda hiçbir eşyamın gitmediğini gördüm. Bu biraz şaşırtıcı çünkü genelde böyle olaylarda popülerliği fazla oyunlardaki tüm itemler başka hesaba aktarılır. Bunun asıl amacı internette, sitelerde veya Discord'da orada burada itemleri satabileceğiniz bir sürü yer var ve bazı şeyler gerçekten iyi para ediyor. Açıkçası bu kişinin böyle işlere karışmamasını başka bir sebebe bağlıyorum. Bence hesabımı çalan kişi belirli oyunlardan para alıp Roblox üzerindeki hesapları çalıp para aldığı oyunlara wished, like ve favorite gibi etkileşimler kazandıran, hesaptaki Robux'ları aktaran bir bot. Açıkçası bundan daha farklı veya ilginç bir şey beklemiyorum.
Hesabımı geri aldıktan sonra emanet bilgisayardan yayınlar yaparak zaman geçirmeye çalıştım. Ama kendi uğraşlarımdan biraz bile ayrı kalmak o kadar sıkıcı bir his ki ne canlı yayın ne Roblox benim hissettiğim zamanı 24 saate geri ayarlayamadı. Okulun son gününde matematik hocamla konuşurken konu yaz tatili boyunca aklımdan hiç düşmeyecek bir fikre yöneldi. Ben hocamla filmler ve diziler hakkında konuşmayı seven birisiyim ve bir gün yine boş bir zamanda muhabbet ederken ona Half-Life belgeselini önermiştim.
Öngörülemeyen sonuçlara hazırlıklı olun.
İlk başlarda ön yargılı olsa da ben çok ısrar ettiğim için bir şans vermeye karar vermişti. Ona da buradan çok teşekkür ederim. Her ne kadar hiç görmeyecek, duymayacak olsa da. Half-Life belgeselini izledikten sonra çok beğendi ve sanırsam yarım yıl boyunca şakalarımızın arasında, muhabbetlerimizin köşesinde Half-Life belgeselini gezdirdik. Okulun son gününde yine diziler hakkında konuşurken konu Half-Life belgeselinin izlenme sayısına kaydı. Kendisi bu kadar fazla uğraşa rağmen 3,5 milyon izlenmenin az olduğunu düşündüğünü söyledi. Ki bence de bu kadar kaliteli bir yapım için bu kadarcık izlenme azdı. Kendisi videonun bu kadar az izlenmesinin sebebinin belgesel kategorisinde olmasından kaynaklandığını söyledi. Çünkü bu yapım Türkçeydi ve bizim ülkemizde belgesellere karşı ön yargı ve olumsuz görüş daha fazlaydı. Hala da öyle. Ardından bana 2,5 saatlik bir filmi yine izlerler ancak 2,5 saatlik bir belgesel çok zor. Keşke biraz daha içeriği filme yakın yapıp başlığı film olarak yayınlasalardı dedi. Bu bana çok mantıklı geldi ve kendi yapacağım belgeseli filme çevirmeye karar verdim. Bu kararı vermemle birlikte kendimi sınırlamamaya karar verdim. Artık yapacağım şey üçüncü şahıstan anlatılmış tuhaf bir ilçede olanlar değil de bir dedektifin kendi açısından karşılaşabileceği en tuhaf vakayı çözmeye çalıştığı bir animasyon filmiydi. Evet, bu gerçekten çok uğraştırıcı bir şey olacağı için yaz tatiline yetiştirmem imkansızdı. Hele ki hala bilgisayarım yokken. Bu yüzden bu projeye ayırdığım zamanı daraltmamaya karar verdim. Kısaca demek istediğim şey, belgesel yakın zamanda gelmeyecek. Güzel şeyler zaman alır ve emin olun belgeseli ilk planladığım haldeyken atsaydım hiçbiriniz sevmez, hiç kimse beğenmezdi. Anlatmadığım kısımlardan sadece yaz tatili kaldı ancak yaz tatili boyunca maalesef herhangi bir şey yapamadım. Bilgisayarımın olduğu günden bu yana çok fazla zaman geçmedi zaten. Ufak ufak aklıma esen videoları yapmaya devam edeceğim ve bundan sonra daha sık videolar atacağım. Eventler olsun, oyunlar olsun, güncellemeler olsun, bunlar hakkında videolar hazırlamaya devam edeceğim. Bu arada 6 aydır bu kanala hiçbir video yapmadığım için algoritma neredeyse öldü ve bunu düzeltebilecek tek kişi sizlersiniz. Videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz. Geri döndüm.